Caminin etrafını boşaltalım. Düzenli bir
İlelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en Şimdi
Sevgili dostlar, bizler sevdiklerimizin tutuklandıkları gece bir seksen dokuzuncu yılını kutladığımız bu yıl. Ülkemiz Güneydoğu'da kin ve nefretin benimsendiği bir ortamda her gün onlarca can Mehmetçiğini şehit verirken, Kuzeydoğusu olan Silivri demir parmaklıklarla örülerek komutanları, bilim adamları, milletvekilleri, gazetecileri rehin alınmış, hiçbir düşmanın mağlup edemeyeceği Türk ordusu komplo teorilerine kurban edilmiş, masumiyet karinesi hiçe sayılarak altmış sekiz muvazzaf general ve amiralden otuz yedisi balyoz yalanı sebebiyle emekli edilmiş, pek çok subay ve astsubayın parlak gelecekleri ellerinden alınmıştır. Bu zamanda doğru tarafta olmanın haklı gururu içindeyiz. Çünkü sonuna
Sabahleyin burada bizim çelenk koymamızı yok saymaya çalışan arkadaşları cevap veren bir topluluğu görüyorum. Teşekkür ediyorum hepinize. Kadıköylülerin, değerli arkadaşlarım, biz Atatürkçü Düşünce Derneği olarak bu organizasyonun yapımcısı, bu arada bize ciddi anlamda destek veren bayramıdır. İkinci olarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bayramıdır. Üçüncü olarak Türkiye'deki bütün ilericilerin, solcuların, devrimcilerin, Atatürkçülerin, yurtseverlerin bayramıdır. Ortadan kaybolması, yok edilmesidir. Karşımıza bu değerleri bilmeyen, bu değerlerle alakası olmayan yeni bir nesil oluşturmaya çalışıyorlar. Buna mutlaka müdahale etmeliyiz. Bu ideolojik bombardımanı mutlaka durdurmalıyız. Bizim asli görevimiz budur.
Yüreği. Ah çatal olur Kederin yüreğin. Ah bir ataş ver. Yok.
Onlar ümidin düşmanıdır sevgilim. Akarsuyun, meyve çağında ağacın, serpilip gelişen hayatın düşmanı. Hey göklere duman durmuş dağlar hey, hey göklere duman durmuş dağlar hey.